Sıra geldi 9. sorumuza. Değerli izleyenler, 200 bin lira değerindeki sorumuz geliyor. 1371-1395 yılları arasında hüküm sürmüş Bulgar çarının adı nedir? A. Todor Tombul, B. Stefan Sıska, C. Ivan Şişman, D. Boris Gürbüz.
Açıkçası Tombul diye bir çar olacağını çok düşünmüyorum. Ama
Diğerleri de enteresan ama değil mi?
diğerleri de evet.
Bütün şıklar.
Sıska, Stefan Sıska deyince aklıma biraz bir çağrışım geliyor. Ivan Şişman'la Tombul aynı şey. Ama Şişman daha çok bir sanki ünvan olabilirmiş gibi hissediyorum. Gürbüz deyince de Boris Gürbüz daha çok diğerlerinin zıttında bir şey. Sıska, Tombul, Şişman değil.
Hı.
O zamanlar şöyle bir yorum yapabilirim. Çünkü 1371-1395 tarihleri arasında olduğunu söylüyor. Gürbüz olabilir ancak zaten bundan 1395'ten birkaç çok hatırlamıyorum ama 1410 ya da 20'lere doğru olması lazım. Bulgaristan Osmanlı hakimiyeti altına düşüyor. Yanlış tarih vermek istemiyorum ama öyle hatırlıyorum. O yüzden aslında birazcık da zayıf bir çar olabilir diye düşünüyorum. Hani daha kötü anılan, ünvanı daha kötü olan bir çar olabilir diye düşünüyorum. Todor Tombul değildir herhalde. Ivan Şişman değildir herhalde. Stefan Siska'da kaldım. Bir de Boris Gürbüz'de kaldım. İlk aklıma gelen Stefan Siska. Açıkçası sizin de bakışlarınızdan birazcık kararsız kaldım.
Benim bakışlarımdan hiçbir anlam çıkarmaya çalışma Ata, yanılırsın.
Yok yok, öyle anlam çıkarmıyorum da.
<laughs>
Evet. Stefan Siska demek istiyorum.
Sıska bir lider Bulgaristan'ın hakimiyetini kaybetmiş falan gibisinden olabilir aslında. B şıkkı Stefan Sıska, son kararım.
Bu isimlerden en fazla Slav gibi duran hangisi?
Boris.
Ben de Boris'e yakın olurdum. İkinci, Ivan.
Ama Ivan'mış. Evet. Güzel, gayet mutluyum. 50 bin barajını ulaşma hedefim vardı.
Evet, hedefime ulaştım dedin. Fazlasını da gördün.
Daha sonrasını riske atacaktım. Açıkçası 500 bin, 300 bin, 500 bin demeyeyim de 300 bine kadar ulaşsam bile 501. soruyu, 500 bininci soruyu görmek için risk eğilimli oynamayı düşünüyordum. Gene 50 bine düşebilirdim.
Evet, evet.
Birazcık da stres faktörü oldu ama
Ama mesele senin için yarışmak da daha çok. Sanki para hedefinden çok.
benim için kesinlikle mesele, ya tabii paranın da önemi var.
Anladığım kadarıyla.
Şimdi onu yalan söylemeye gerek yok.
Hı hı hı.
Fakat asıl ben burada hayatımda bir defa bulunmak, bu soruların heyecanıyla cevap vermeye çalışmak için geldim. İyi ki de gelmişim.
İyi ki de geldin.
Çok da teşekkür ederim size.
Biz teşekkür ederiz Ata. Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
50 bin lirayla uğurluyoruz seni. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim.
Çok sağ olun.